Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece iki malzeme ile harika bir tatlı yapacağız. Bunun için 2 paket petibör bisküvimi mikserden geçiriyorum. Sonrasında 3 adet orta boy muzumu bir kabın içerisine alıyorum ve güzelce eziyorum. Kullandığınız muz biraz daha olgun olursa ezmede sizin için o kadar kolay olur. Sonrasında bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. İstediğim kıvam şekilde gördüğünüz gibi.
İşte tatlımız hazır. Bu kadar basit. Bir 5 dakikanızı bile almaz. Benim bu kurabiyeli kağıtlarımdan vardı fakat bayağıdır kullanmadığım için kenarları gevşemişti. O yüzden kendimce böyle bir desen vermek istedim. Eğer sizde de varsa boşuna atmayın. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz Hindistan ceviziyle de kaplayabilirsiniz ama ben iki malzeme dediğim için sadece bisküvi ve muz kullandım. Bu kadar kolay bir tatlı yapmak istiyorsanız bence bu tarifi kesinlikle deneyin. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bırakmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan Gel Bizden Ye adıyla da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.